Leyla, ne oluyor?
İyi şeyler oluyor.
Ne iyisi ya? Tuttuğunuzu almışsınız.
Hikmet abi, bu işin başka türlü biteceği yok. Ersoy'un da başka türlü içeri gireceği yok. Bütün babalara operasyon yapıyoruz ki insanlar dışarıda rahat etsin.
Baba mı kaldı ya? Ne babası? Tuta tuta bizimkileri tutacaksınız. Ersoyları Mersoyları içeri mi atarlar be?
Ersoy'un bir tane adamını tanıyor musun? Kime nereden kurşun geleceğini biliyor musun? Ersoy'un bir adamın yanına gelse elini uzatır tokalaşırsın. Ama bizimkileri herkes tanıyor. Artık Ersoy'unkileri de biz tanıyacağız.
Kim verdi bu emri? Sen mi başsavcı mı?
Tabii ki başsavcı.
Bu başsavcı sana çekil bu işlerden demiyor muydu?
O ayrı, bu ayrı. Onun bir planı varsa benim de bir planım var.
Basına bilgi verdiniz mi müdürüm?
Sizin gelmenizi bekledim efendim.
Organize suç örgütü liderlerine operasyon yapıldığını duyurun. Çok sayıda tutuklu olduğunu bildirin. Ama kimlerin alındığını söylemeyin.
Emredersiniz başsavcım.
Polat, bir gelir misin?
Daha ne kadar burada tutacaksınız?
Bana söz verene kadar.
Tombik, Allah aşkına bırak boğazları.
Seni bin kere aradım, cevap vermedin.
Cevap verseydim almayacak mıydınız içeri?
En azından Ersoy'u silahlarıyla yakalardım. Sizi değil.
Adamın silah deposunu bastınız. Bizim iki çakar almazdan yatarımız neyse yatarız. Ki silahlarımızın hepsi ruhsatlı.
Silahların hepsi K G T'nin. Siz tedbiren oradaydınız. Öldürmek kastınız olsa zaten öldürürdünüz. Bunları geç. Eğer sen başsavcının yanında Ersoy'la yan yana gelmezsen, Ersoy buradan elini kolunu sallayarak gider. Sen de, diğer herkes de en az beş sene yatarsınız.
Ersoy çıkacak mı buradan?
Kurumundan gelip alacaklar sorgulamak için. Yasada boşluk var. Başsavcı ister burada tutar, ister kurumuna yollar. Başsavcı ile Ersoy da eski arkadaşlarmış. Ben seninle nasıl konuşuyorsam, o da elbet arkadaşıyla konuşuyordur.
Tamam, Ersoy'la görüşeceğim.
Hakikaten mi?
Evet, görüşeceğim.
Uzlaşacaksın yani.
Görüşeceğim dedim Leyla. Uzlaşacağım demedim.
O zaman niye görüşüyorsun?
Adam belki suçunu itiraf eder. Belki af diler. Belli mi olur? Canım sıkılır, bir iki tokatlarım.
Böyle bir şey yapmayacaksın tabii ki.
Görüşmemi istiyor musun, istemiyor musun?
Her şey daha kötü olsun istemiyorum.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olacak.
İyi. Ben gidip başsavcıya söyleyeyim.
Leyla, telefonunu verir misin?
Telefonum çantamda. Hastaneyi mi arayacaksın?
Evet.
Tamam. Ne yapıyorsun sen burada?
Telefonum bende kalmış.
Hadi insanlar seni bekliyor.
Beklesinler, ne olacak Leyla? Eski günlerden konuşuyorlardır.
Bu ne?
Yazıyor işte. Çıkmış.
Hastaneden mi çıkmış?
Yoğun bakımdan çıkmış.
Sen yine bir şey çeviriyorsun.
Rüzgarın yönünü çevirmeye çalışıyorum Leyla. Hepsi hepsi bu.
Bir kat daha yukarıda.
Buyurun. Leyla Hanım, siz diğer şahısların ifadelerini almaya başlayın.
Bravo. Tebrik ederim. Çok güzel bir iş yaptın. Ersoy kaçmış.
Ben mi kaçırdım? Ben hastaneye yolladım.
Polat. Bundan sonra hayatta dışarı çıkamazsın. Sen de arkadaşların da.
Ersoy mezara girsin, buradan rahatı yok.
Nasıl böyle bir şey yaparsın? Beni böyle bir duruma nasıl düşürürsün? Adamı nasıl öldürmeye kalkarsın ya?
Beni ilgilendiren tek nasıl, nasıl kaçtığı.
Bu mu yani derdin?
Tabii ki bu. Bu adam ölmezse sen de, herkes de ölecek. Anlamıyor musun sen?
Ne Ersoy'muş be. Ne korkutmuş sizi. Diğerlerinin yanına götürün. Ambulans çağırın. Ne oldu?
Ambulansa gerek yok.
Polat ne oldu?
Tanıdığım polislerle beni yolla.
Saçmalama.
Güvenliğim için lütfen bir şey rica ediyorum senden.
Dediğini yapın.
Aç şu kapıyı. Kim yaptı bunu?
Bu Abdül abime vurdu savcı hanım. Kafayı yemiş. Savcı hanım, Abdül terbiyesizini hastaneye sevk edin. Öldüreceğiz burada, elimizde kalacak.
Abi dediğin insana vuruyorsun öyle mi? Yüzüme bak. Yüzüme bak dedim sana! Benden şikayetçi olacaksan da ol. Hastaneye hastaneye gitmeyecek bu. Alın bunu başka bir yere koyun. Kapat şu kapıyı.